Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte e-futbol oynuyoruz ve ilk başta botlarla, sonra gerçek adamlarla oynuyoruz. Şimdi girdim ben e-futbola, ödülleri aldım, gol vurdum, gol attım. Şimdi ilk başta botlarla bir maç atacağım. Sonra gerçek adamlar var. Bakalım kim geliyor. Madrid geldi. Tamam, Real Madrid herhalde. Evet. Şimdi başlıyoruz. Kadromu da göstereceğim size bu maçtan sonra. Zaten hızlı bitiyor maç. Şu an burada arkadaşlar botlarla oynuyorum. Yani o yüzden çok güzel olacak. Bir 4 vururum. Yani gol atarım. Bismillah. Başladım şimdi. Adamların kalesine geldim bile. Ya hayır, aldı. Aldılar. Şu an Lionel Messi oynatıyorum. Ronaldo yok maalesef. Ama Ronaldo'cuyum ben. Arkadaşlar bu arada ismim CR7 Neymistario. Yani CR7 alt R Neymistario. Daha doğrusu. Adamlar beni sıkıştırıyor ya. Yani arkadaş olmak isteyen söylesin, yani içinizde oynayanlar varsa. Zaten ismimi de göstereceğim. Bilerekten kaydım. Artık topa kaymıyorum arkadaşlar. Çünkü ben bir kere oyun silmek zorunda kaldım. Sonra bir daha yükledim. Bak iyi güçlü hesabımda, yani silmeden önce yedek kaleci bile kırmızı kart yemişti. Yani o kadar fazla topa kayıyordum. Yani bu böyle yaptığıma bakmayın. Genelde topa kaymıyorum arkadaşım. Toprak kırmızı kart yedi bir maç. İki maçta bir bildiğim bir maçta 3 tane, iki tane kırmızı yiyebiliyor. O zaman geçiyorum golü. İzleyin ya. Şu an attığım golü izletiyorum. Arkadaşlar adamların kalecisi o kadar bot ki ayağımdan almıyor bile <laughs> topu. Yani gidiyor, bekliyor. Bakın. Bak, topu ayağımdan alabilir. Almıyor. Yani biraz iptal. Birazcık aptal yani, inşallah telif yemez. Ben de küfür yok ama yani argo kullanabilirim. Oha gam gibi. Aptal argo mu bilmiyorum ama. Büyük ihtimal argodur. İnşallah.
Gel buraya, seni bitirdim. İşini bitirdim. Real Madrid'sin sen herhalde. MDC. Pardon. MDC. Sana bir attım şimdi ne oldu? Hadi bakalım 2'de gelsin ilk yarıda. İlk yarıda bitmek üzere. İlk yarıda bir gol atarım artık inşallah. İki tane gol atarım inşallah. Neden böyle bir şarkı söylüyorum bilmiyorum. Çünkü iki tane gol atmak istiyorum. Ve ilk yarı bitti 1-0. Madrid. Sen benden bir gol yedin. Hihi. Oho oho. Özür dilerim. Ya da özür dilemeyeyim. Niye özür diliyorum ki ya? Saçma sapan bir şekilde. Dur dur. Tatlı bir topa kaydım şimdi. Bilmiyorum. Bu kaleci şuta tıklanmıyor. Ya ama şuta tıklanmadı arkadaşlar ya. Bakın tıkladığımı görüyor musunuz zaten? Bak tıkladım tıkladım olmadı ama ya. Hile var. Kız sen git ya. Uf, Kylian Mbappe. Bakın şuta tıklanmıyor. Bak bir yere tıklıyorum olmuyor. İkinciye tıklıyorum. Oluyor. Üçüncüde de çok uzağa gidiyor. Baksanıza. Zaten boşunda da atlıyor da topa. Nereden bilecek? Oraya gidecek. Benim yakınlara at da şöyle bir gol atayım. Yine aynı şeyi yaptı. Bak oraya atacak biliyorum. Yok bu sefer daha değişik. Ya sen neden oraya gidiyorsun? Ara pası attı büyük ihtimalle. Yani oradaki adama da atsaydın daha yakında adamını koşturdun. Ama daha uzağa gitti top. Şu an benim kaleme doğru gitmeye çalışıyorlar ama gidemeyecekler. Gitseler de gol olmayacak zaten. Arkadaşlar siz oynuyorsanız kaleciniz kaçlık söyleyin yani gücü kaç. Kaçlık yani 80'lik mi 90'lık mı? Benimki 93, sizinki kaç? Onu da söylemeyi unutmayın. Ama niyeyse yorumlar kapalı. Bunları diyorum. Ama yani Instagram'dan yazarsınız. Instagram hesabımı da takip etmiyorsanız ismi Ömür Güney Okuducu. Onu da takip edin. Yani takipçi kasmak istiyorum. Çok az takipçim var. 40 tane falan takipçim var. Onların hepsi de akrabalarım yani kuzenlerim ve ailem. Ühü ühü. Neyse Instagram'dan yazarsınız.
Tabi oynuyorsanız. Arkadaşlar botlarla oynuyorum. Maç bitmek üzere bir attım. Arkadaşlar bak. Benim Korkmaz var ya. O futbol ligi oynadığında ben o zaman hızlı maç oynadım habere. Yani gerçekten onlarla kapışıyorum. İlk botlarla oynadığımda 4-0 gol attım ben. Ama botlarla oynadığımda ilk yarıda 3 tane atmışımdır herhalde. Gol. 2. Atlıyorum golleri. Oyuna başlamak istiyorum çünkü ben.
The goal scorer for Besiktas after 81 minutes is number 5.
Ben nereye atacağım? Ben senin bacağına kayacağım şimdi. Koş. Ramzi kayamadım.
Substitution in progress.
Kayamadım. Ama senin kaymayı deneyeceğim. Yani daha iyi oldu. Gel buraya. Hadi be, bismillahirrahmanirrahim Allah'ım. İnşallah gol atamazlar. Amin. Amin amin amin.
There will be 3 minutes added time.
Tamin tamin tamin. İnşallah telif yemez hiçbir videolarım. İstemiyorum. Şimdi buradan şut deneyeceğim çünkü maç bitiyor. Ya hayır ya. Neyse 2-0 yendim şimdi. Şimdi ne yapıyoruz? Sizce? Şimdi ise gerçek adamlarla oynuyorum arkadaşlar. Gerçek adamlar çok daha zor. İmkansızlar bildiğin yani. 10 gol atamazsın. Benim gibi oynadığında oynarsan gol bile atamazsın yani. Çok iyi oynaman lazım. Şimdi hemen buradan çıkıyoruz ve hızlı maça giriyoruz. Burayı durduracağım çünkü çok fazla bekletebiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi adam geldi. Devam ediyorum. Oo. Takımın Manchester United diyeceğim artık. Çünkü söyleyemeyebiliyorum bazı. Takımların ismini çok değişik oluyorlar. Manchester United, belki doğruyu söylüyorumdur. Pek bak ama karakterlerin ismini hiç söyleyemiyorum. Çünkü bazıları çok değişik. Şöyle pek olacak böyle değişik şeyler. Manchester United vs Beşiktaş. Arkadaşlar ben bir kere Gerçek maç oynamıştım. Gerçek hayatta değil mi? E-futbolda hızlı maça girmiştim. Yani gerçek adamlarla oynamıştım. Beşiktaş vs Beşiktaş kapışmıştım. Ve siz adam bana 4-0 attı. Bir de ben Galatasaray olsaydım, o da bana 5 atsaydı 5-0 maçı olurdu. Ama ben Galatasaraylı değilim. Dının, dının. Baksanıza çok iyi oynuyorlar. Yani botlar böyle oynamıyordu. Bot, bak şimdi gol. Aa, yavaş attı bilerek ben adam. Daha 8. dakikada gol oluyordu ya. O kadar iyi oynuyorlar. Şimdi korner kullanacaklar da inşallah kaleye atar. Atmadı. Ama gol olmayacak, onu da biliyorum. Ya git at at oraya attı. Orada az kişi var diyecektim. Bizden tek bir kişi varmış bildiğin ya. Bizim adamlar buradaymış. Ve offside, o yüzden bu gol sayılmıyor. Biz mi yaptık? Ha yok, adamlar yapmış. Bakın 0-0 maç o yüzden. 0-0 0-0. Bismillah. Şimdi devam ediyorum. Hadi ya. Bir adamların kalesine varamadım arkadaşlar. Haydi. Bir ara büyük ihtimal oyunu durdur, yani videoyu durdurmak zorundayım. Bismillah. Hayır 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 hayır. O çok kolay. O çok kolay ama çok kolay. Şutu nasıl tutamadın sen? Sen toprağın zor şutlarını tutmuş adamsın sen. Hayır. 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 Yes. Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyor. Adamlar korner kullanıyor arkadaşlar. Bismillah. Oo, son anda kurtuldum ha. Dıdıt. Dıdıt. Hadi hadi hadi. Bismillah. Bismillah. Arkadaşlar şu an adamların kalesine doğru ilerlemeye çalışıyorum ama hala çok zor çünkü gerçek adamlarla oynuyorum. Aha. Önümde kimse yok derken ya. Hayır ya.
O çok kolay şeyler tutamıyorum ya bir de. Ama o kadar da kolay değil yani, zordu. Biraz da. Hayır. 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 Olamaz, olamaz. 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 Son anda kurtuldum arkadaşlar. Son anda. Son anda. Son anda. Son anda. <coughs> Ve bismillah diyerek adamlar vurdu. Hayır. <coughs> Gol değil. Gol değil be. Yes be. Ezik bebek, ezik bebek, ezik bebek, ezik Lionel Messi, Lionel Messi. Şöyle tak diye çaktım. İnşallah ben vururum. Hayır, adam vurdu ama ya. Topa kayacağım, bekle. Kayacağım. Kayacağım, kayamıyorum, kayacağım, kayamıyorum. Çaycan yok, çaycan kardeşim. Kayacağım, kayamıyorum, kayacağım. Patapudu ta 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 bu du ta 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 bu du. Bismillah, bismillah, hadi bismillah. Hayır. Zere.
2 added minutes has been indicated.
No, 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 no. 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 No, God please. Hayır. İkinci golü yedim. No, hayır ya, hayır ya. Hayır. Ara pası atacağım. Salak. Ya neden kafa vuruyorsun? Ben sana atmadım. Maç bitti ya. Ah. Maç bitti arkadaşlar. Maç ilk yarı mı bitti? Bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitmiş, şu an videoyu durduruyorum. Adam çünkü bekleyecek. Arkadaşlar adam şu an başladı. Ağzımda bir kağıt vardı. Bismillah.
Coming on the field,
Ya bak arkadaşlar, adam çok zor.
number 16, number 29, Kai.
Nereye atıyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye acaba? Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Arapası, arapası. Aramak pası. Bismillah, inşallah bir gol bile atsam bana yeter kası kası. Birinci yarı bitti ama şu an son ikinci yarıdayız. Adam 2. Ben ise birim ama adam çok zor oynuyor. Ben adama göre bot gibiyim. Herhalde şu an.
Sen nereye atıyorsun? Deli misin sen? Topa mı kayayım? Yoksa bilerek mi yaptın bak? Sıkıldım, bilerek yapma çünkü ben de bıktım artık. Bıktım artık bak. Gitme oraya, gitme, şut atma. Döverim seni, kırırım telefonu. O bizim kaleci adamdır. Gerisi de yalandır ama adam zaten yavaş vurdu o diğerlerini nasıl tuttu? Sen neden habire durduruyorsun bu maçı? Tamam, başlattı. Tamam, ben vurdum. Oraya atmayacaksın oraya. Oraya da tut bari onu yani. Bir zahmet 1 milyon tane adamın içinden oradan tutarsın. Zıdıt. Evet arkadaşlar, şimdi top bana geçerse hiç kimseye pas atmadan şey yapacağım. Ay, top bana geçmedi ama. <coughs> Yok, offside olmaz. Ay. Tamam, taç taç taçmış. Ben kullanıyorum taç. Tının, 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 tının. Ama pas atmadan da olmuyor ya. Dıdıt. Topa kaydım, adamın bacağını kırıyordum arkadaşlar. Bizim kaleci tutmasaydı. Bismillah. Lan lan, neyse yine top bize de. Top adamlara geçti. Şimdi ben senin bacağına kaymadım mı diğer Lionel Messi, git buradan. Yine mi offside, sıkıldım offside offside. Çatladım offside. Başladın yine top top va dava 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 so sona. Top bendeydi, top bendeydi, koş. Run. Orada pas atmak zorundaydım. Atmasaydım daha iyiymiş. Roşa da çeksene. Ama hayır. Go. Değil mi? <coughs> Tamam, değilmiş. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Ya siz ne istiyorsunuz Allah aşkına? <coughs> Siz bu kornerden ne istiyorsunuz? Maç mı bitti? Ne oldu? Ya tamam, bir şey olmamış. Oh canıma da değsin, canıma da değsin, canıma da değsin, oh oh canıma da değsin. Canıma da değsin, ekran değiş. Evet. Sen defanssın değil mi herhalde?
No. Burada kaysayım belki de olmayacaktı ya. Ne yapıyorlar lan bunlar? Ya bakın arkadaşlar, adamın Messi 86'lık, benimki 95'lik, hala gol atıyorlar. Sıkıldım. Kylian Mbappe, what's amanı vanını. Kylian Mbappe, ben de ne dediğimi bilmiyorum. Böyle şarkılar yapmayı sevmiyorum. Kesinlikle aynen. Aynen. Biz kötüyüz aynen. Aynen. Deliriyor, deliriyorum artık. Aynen. Aynen. Artık üçüncü gole geldiyse bana ne lan artık. Aslında bu dördüncü gol olacaktı artık. Bunu da biliyorum artık. İki golü da birden saydılar. Biliyorum çünkü adamlar 3 değil, normal değil ama az önce ikiler değil. 3'e çıktı, 4'e çıktı, 5'e çıktı, 6'ya çıktı, 7'ye çıktı, 7'ye 8'e çıktı, 9'a çıktı, 10'a çıktı, her şeye çıktı. Bana bir çıkmadı. Bana bir çıkmadı. Uzatmalar geldi. Uzatmalarda inşallah bir gol atarım dedim. O da olmadı. Biliyorum o da olmayacak zaten. Döverim seni. Bari bir kişinin bacağına kayayım ne? İçim rahatlasın. İçim rahatlasın. Bir türlü de kayamıyorum. Bıktım bundan. Artık artık. Evet arkadaşlar, artık videoyu bitirme vakti geldi. İki tur attım zaten onlardan. 19 dakika sürdü. Artık yeter. Arkadaşlar bak. Botlarda oynarken 2 veya 1 gol attım. Gerçek adamlarla oynarken 4 gol yedim. Bence botların öcünü aldı. Bence bu botların öcünü almak için. Yoksa ama telefon düştü ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi videoyu bitiriyorum. Bye.